Nurhan ablacığım benim eşim sayılır. Şu an nişanlıyız.
Yaşar yazın, sıkıntı yok. Numara verin siz. Seher ver isim, numarayı ver, özelden yaz. Arayayım işte diyorum ya. Özelden ama numara verin, ben arayayım buradan. Hadi bir tane kız sesiyle sen ara be. Çok eğlenceli olur.
Canım istemiyor ya.
Yılbaşında olacak. Gençler şu an tek yapmanız gereken beni takip etmek bu arada. Katılmak istiyorum.
Yaz oraya. Karısından şüphelenen varsa adamlar yazsınlar numarasını, arayayım.
Aynen. Evet. Kadın da olabilir. Bu arada kadın numarası da verebilirsiniz. Hani şüphelenenler.
Buradaki beyefendi kardeşlerim
Aa, şu an benim telefonum çalıyor. Sen yap yayın. Alo. Yok. Önemli değil abla.
eşinizle ilgili sıkıntınız varsa mesela ne bileyim kötü bir şey belki ama bu eşim değil ama nişanlım. Ben 30 küsur yaşındayım kardeşim Zeynep. Attın mı? Tamam, bakacağız.
Yapmak istiyorum. Şimdi pazartesi günü gelelim. Bir dahaki pazartesi günü gelelim. Bayram günü için. Dedim ki pazartesi geldik. Pazartesi günü döneceğiz. Bir hafta kalacağız. Tamam dediler. İşte böyle yapacağız. Gideceğiz bir hafta kalacağız.
Düğün ne zaman? Nasipse inşallah Haziran'da.
Yani aramız böyle 2 haftada bir görmeye gideceğiz. İşte böyle anlaştık. Tamam dediler. Artık iyi oldu. Aynen.
Eyvallah kardeşim, sıkıntı yok.
Ay çok sağ ol. Yok abla şey gittik ya. Sahilde eğitim programına gittik işte.
Sağ ol Zeynep kardeşim, teşekkürler.
Evet, onun işte gündüz kuşağı var, gündüz programı. Oraya gitmiştik biz. Yani güzel, eğlenceliydi.
Haftaya atacağım ben videoyu, izler. Çok bayılacak.
Aynen izler diyor. Abla burada böyle mekanlar biliyor musun, güzel böyle yani.
O burayı bilmez ki. Anadolu'yu.
Ya burada dediğin yani işte sen biliyorsun işte buralarda olan bir yerler, sizin oralarda olan yerler falan.
Karşıyı bilir o. Bekir benim kardeşim değil, ben oyuncuyum. Programdaki her şey benimle ilgili oyundu zaten. Daha önce evlenmedim, boşanmadım, çocuğum yok.
Ya abla böyle güzel olsun. Hani böyle <laughs> güzel bir mekan, böyle birazcık böyle canlı müzik olmasa bile yani müzikli bir ortam olsa güzel olur aslında. Hı hı.